Bazen böyle biri elimden tutsun istiyorsun. İstiyorsun da keşke öyle istemekle olsa.
Şimdi kendime bir hayat kurdum, neyim olacaktın bak neyim.
Umulmaz gerçek. Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi?
Oğlum.
Sizi çok
Bunlar en iyi slow mo videoları mı?
seviyorum. Ne olur bana karşılık verin.
Bak arkamdan abim geliyor. Hem o daha yakışıklı. Seni daha çok sever.
Ben sizi istiyorum.
Eğer beni gerçekten isteseydin dönüp arkana bakmazdın.
Evin güzel sevdiğim, hani uzattın sıcak ellerin evin.
Hastasıyız dede.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara.
Ben Kürt çocuğuyum. Yazarsam destan, seversem devrim olur.
Peki o arkadaşın arkadan bakması önemli mi bu TikTok'ta?
يلا بينا. Bir gülüşüm bile yeterdi bana, ben geldim sana.
Bu işin kralı biziz, onlar soytarılığa devam etsin.
Dur kardeşim geçme.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm
Sakin baba, ne oluyor ya?
bu paket.
Allah Allah.
Dur bakma bana öyle, içime yakıyor kara
Abi bırak lan, bir bırak lan.
gözlerim. Yanarım
Allah Allah.
Hangi alkol unutturur kaybolup da gittiğini? Unut.
Tam unuttum diyorum.
Abi çok açım be, çok üşüyorum, bir yardım et be.
Abi Allah sevdiklerine kavuştursun.
Gel de unut.
Abi bir gözünü göreydik. <laughs> Bir tepkini merak ettik ya.
Ben senden çok sıkıldım.
Neden?
Sen çünkü benim diğer kızlarla konuşmama izin vermiyorsun.
E git o zaman, ne yapayım?
Şaka yapmıştım, ben seni çok seviyorum ya.
Ne yapıyorsun güzellik, görüşemedik.
TikTok'ta bir olay var da biz kaçırıyoruz bunu amına koyayım. Vallahi billahi bak. Belki de yargılamamamız gerekiyor oğlum yani. Bir de öyle düşünün. Bir olay var, belki biz kaçırıyoruz yani. Bilemezsin ki.
Yay geceleri.
Yani çünkü bunlar normal TikTok'lar değil bence yani. Ben öyle de olduğunu düşünüyorum.
Ulduzlu eğlenceli seninle bu yay.
Hep aynı sahneyle uykumu bölen umulmaz gerçek. Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi?
Havli.
Bu rüya benim öyle mi?
Bu saatten sonra bu kıza yürüyene
Oo, Rami lan bu.
sektire sektire koştururum. Ayık olun ha, yengenizdir.
Ne olur gel yanıma, bütün sevgim hep sana, hep sana, hep sana. Sensin bana, sana kalbim sana.
O neydi amına koyayım ya?
Sıradaki şarkımız senden ayrılırsam ölürüm deyip de ölmeyen kahpelere gelsin.
Savata zalime, aşığa vadile, hayalan.
Bir bam telim var, bir yaram dokundukça kanatıyorlar. Sus, bırak da seyredeyim gözlerini. Sevgine hasret büyüdüm, sindiremedim özlemini. Dur.
Bunlar benim gece aklıma geliyor bak, üzülüyorum ya.
Ne olur uzak.
Oğlum kız bir anda Ayan abla oldu lan, fark ettiniz mi mimiklere? Bak bu oyunculuktur amına koyayım. Bu gerçekten oyunculuktur lan. Bak.
Montu alaydınız.
I got broads in Atlanta.
Bir olay vardı işte, bir anlayamıyoruz ya.
That little bitch, you can fuck with me if you want it.
Baba bu dans yapmak için ekibi sayıyorum. Bak. <clears throat> Ben burada olayım, tamam mı? Yanımda şurada Jurox, burada Punky. Ne diyorsunuz?
Of uykum geldi, şurada biraz yatayım ya.
Efsane ekip.
Kanka ne yapıyor? Kanka ne yapıyor?
E salağa yatıyor.
Lan git başka bir yere yat.
Kanka ne yapıyor mu? <laughs>
Ben güneşsem sen aysın.
Ben doğdum da sen batarsın.
Gökhan verdi verdi.
Damla, dün akşamki buluşmamıza neden geç kaldın?
Ya aşkım gelmeden önce güzellik salonuna uğramıştım da o yüzden biraz geç kaldım.
Ha, o zaman sana sıra gelmemiş.
Çaktı 90'a parti yapsana. Çaktı 90'a.
Çok güzel belki ama düşlemek bambaşka. Senin almış beyazlığını aydan.
Arkada yollarda, şimdi hangi kollarda? Gidecek bir sürü yol var da, baba sür bizi sollarlar. Gözüm arkada yollarda, o şimdi hangi kollarda?
Bence troll. Ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Yine gözümüz
Oğlum sen benim dostumsun.
Bu abla ikinci izleyişimiz. Bu abla ikidir yürüyor. Amına koyayım, bir yere uğraşmaya çalışıyor bak gerçekten. Bu baba bence bak harbi diyorum bak, bizim kaçırdığımız nokta bu. Belki de ilerleyen TikTok'larda bu kız bir yere ulaşıyor amına koyayım, anladın mı? Yani hani o yüzden yargılamamamız lazım diyorum. Bak bunları atıyorlar. Bunun sonuçlarını da atmaları lazım ya. Neyse devam.
Lan. Oğlum ben seni bir kız için satar mıyım lan?
Bu ne dünya kardeşim seven sevene.
Bu ne dünya kardeşim böyle? Bir garip buruk içim bilmem ki niye.
Belki de sevdiğim yok diye.
Osman artık ben ayrılmak istiyorum. Kendine iyi bak, Allah'a emanet.
Dur dur, nereye gidiyor?
Eve.
Burası neresi?
Çarşı.
Masken nerede? Gerizekalı.
E sen takmıyorsun.
Evina min tu dille keçu.
Telif yemiş bir de Minecraft müziği çalıyor arkada. Sikeceğim, iyice sinirim bozuldu ya.
Eda, cidden her şeyimi öğrenmek mi istiyorsun?
Evet istiyorum.
Aynaya bak o zaman. Her şeyimi o zaman görürsün.
Ama niye vurdun amına koyayım ya?
Edip bir şeyler bulacağım. Ben o kızı alacağım. Merhabalar. Merhabalar. Sen benim kızımla mı evlenmek istiyorsun? Evet efendim. Aylık ne kadar maaş alıyorsun? 15.000 TL'cik.
Gerçek mi lan bu?
Kızımı bırak beni al. Oha!
TikTok'lar karışık TikTok akımları mı? Bunu geçen izleme. Evet, bunu geçen izledik oğlum. Ya oğlum böyle bir... <laughs> Burayı niye